Bırak onu şerefsiz!
Gözünü açtı doktor bey. Duyuyor mu beni? Duyuyor mu beni Güllü?
Ana.
Ah çok şükür. Ah çok şükür.
Ne oldu bana?
Serap Hanım, kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
İyisin değil mi kızım?
İyiyim, iyiyim. İyiyim.
Bir muayene edeceğim. Yukarı. Aşağıya. Parmağımı takip etmenizi istiyorum. Gayet iyi.
Ali nerede?
Ali beşiğinde kızım. İyi uyuyor, merak etme.
Biz buraya nasıl geldik?
E, Kemal? Kemal getirdi sizi buraya.
Kemal mi?
He?
Ateş etmeyin!
Teslim olmaya geldim.
Tutuklayın.
Biz de çok şaşırdık görünce kızım. Kemal arabayla sizi buraya getirdi. Sen baygındın. Muzaffer Ali arkada ağlıyordu. Sizi bıraktı, hiçbir şey söylemeden çekip gitti.
Yerinizden kalkmasanız iyi olur Serap Hanım. İlacın etkisi birkaç saat daha sürebilir.
İlaç mı?
Kanaatimce güçlü bir uyku ilacı almışsınız.
Orhan nerede peki?
Nesi var?
Karnından vurulmuş, kanaması var.
Hemen ameliyathaneye hazırlayın. Çabuk çabuk.
Hiçbir şey hatırlamıyor mu kızım? Orhan Bey'le pikniğe gittiniz. E sonra ne oldu?
Evet, pikniğe gittik. Şarap içiyorduk. Ali Orhan'ın kucağındaydı. Sonra gözüm karardı. Açtığımda buradaydım.
E, Kemal? Kemal nerede buldu sizi?
Ana?
Heh.
Sakın Kemal Orhan'a bir şey yapmış olmasın?
Ay Allah korusun kızım aman. Sen de...
Ben jandarma.
Dur dur. Ben ararım jandarmayı. Yat sen.
Orhan Bey'i neden vurdun?
Anlatsam da inanmazsınız ki komutan.
Ulan! Ukalalık yapacak vaziyette değilsin Kemal. Söyle, avukatı neden vurdun?
Peşime düşeceğinize işinizi doğru yapsaydınız ben de o iti vurmak zorunda kalmazdım komutan.
Ulan dua et o ameliyattan sağ salim çıksın. Yoksa seni dar ağacından kimse kurtaramaz. Ne var?
Komutanım, Dinç Arslan çiftliğinden arıyorlar.
Tamam çık. Nezarete at.
Senin burada ne işin var Cemşir'e?
Dün gece çiftliğe gittim. Güllü inansın diye kendimi yakmaya kalktım. İnanmadı tabii. Gerisi malum. Sen nasıl yakalandın?
Teslim oldum.
Teslim oldun. Yahu Deus.
İçini rahat tut Cemşir'e. Güllü de torunun da güvende. Vurdum o iti.
Öldü mü kurban?
Bilmiyorum.
Kurşun çok derinde.
Tansiyon düşüyor, nabız alamıyorum.
Kanama artıyor. Acele edin, tampon verin.
Oksijen verin, acele edin.